O yüzden o putları tek tek harcamak gerekir. Sanmayın ki Ebu Cehil bir Allah'a inanmıyordu değil. Ebu Cehil bir Allah'a inanıyordu LAKİN rızık istersem ben şu puttan isterim. Allah'tan değil, haşa, Allah aradan çıkarıyordu. Bir sıkıntıya düştüğümde, bir hüzüne düştüğümde haşa gidip bu puttan isterdim, isterim. Allah'tan değil. Yani putları Allah'ın isimleri olarak vakfetmiş, isimlendirmiş, putları öyle yüceltmiş, Allah var ama iş görmez haşa. Benim işimi görecekler bu puttur, şu puttur, bu puttur diye kendine bin bir çeşit bir put yaratmıştır, put yapmıştır. Bir Allah vardır diyor ama bir şey istediğim zaman herhangi bir puta giderim.